Sevgili Akrep burçları, bakalım 15 Eylül haftası içerisinde bütün burçlara bu haftanın astrolojik rehberliğinde uyardığım iki tane, biri karşıtlık, diğeri kare açı olmak üzere sıkıntılı bir takım durumları, kaotik durumları, özellikle yeni bir düzene geçiş öncesi herkesin hayatında başka konularda aslında şöyle bir düzenin dağılması, yeniden toparlanması için açığa çıkarılacak şekilde bir takım durumları yaşatacak olan, özellikle sağlık problemlerini de tetikleyecek olan ve bunların farkında olunması gereken süreçlerle ilgili uyarıları sizlere de yapmak istiyorum astrolojik rehberlik anlamında. Bir Güneş ve Satürn karşıtlığımız ve Venüs ve Uranüs karesi söz konusu bütün burçlar için ama herkes başka bir konuda bunları yaşayacak şekilde. Satürn'ün ve Güneş'in karşıtlığı sizlerin 5. ve 11. evlerinde, yani partner, aşk, çocuklar, eviniz ile arkadaş çevresi, sosyal çevreniz, topluluklar ve idealleriniz arasında bir karşıtlık söz konusu olacak. Buralarda özellikle partner hayatı, çocuklarınızla ilgili konular, aşk hayatınız noktasında idealinizdeki gibi olup olmadığını sorgulayacağınız ya da kişilerin vizyonlarıyla sizlerin vizyonları, sizlerin hayalleriyle onların hayalleri ve aynı şekilde çocuklarınız var ve partneriniz bu noktada onları istiyor ya da istemiyor gibi durumlardan şöyle bir geçeceğiniz süreçlerle muhatap olacağınız bir takım durumlar söz konusu. Artı burada bir takım sağlık konularında da kişilerin yaşayacağı ve özellikle Satürn balıktayken ve sizin 5. evinizde orada hem çocuklarınızda hem partnerinizde hem de aşk evinizde yaşanacak olan bir şiit sabit yıldızının sıkıntılı ve şanssızlıklar verecek bir süreci söz konusu. Bu da ruhsal ya da fiziksel ağır hastalıklara yol açabilecek bir takım stresler, kaotik durumlar ve aynı şekilde ev hayatında partnerinizle birlikte yaşıyorsanız ya da çocuklarınızla yine aynı evdeyseniz ev hayatının içerisinde ya da maddiyatla ilgili konularda maalesef sorunlar meydana getiren. Şimdi partnerle çocuk çatışması da olur. Maddiyattan ötürü çocuklarla ya da partnerlerle yine aynı şekilde kişinin çatışması söz konusu olur. Ev hayatında yaşanan gerginliklerden ötürü bir takım sağlık sorunları, bir takım sindirim problemleri, kabızlıklar, fibromiyalji gibi durumlarda söz konusu sizlerin hayatında. Artı ve sizlerde yine 8. ev ve 10. ev arasında Özellikle 10. ev ve 8. ev arasında, daha doğrusu şöyle sırayla gidersen Venüs Aslan'da, Uranüs İkizler'de böyle bir kare açının yaşandı. Yani bu statü noktasında, kariyer noktasında ve ortak finans konularında özellikle çocuklarla ilgili bir takım nafaka ödemeleri, bunun yanı sıra insanlardan size verilen değer ya da insanlardan bir takım alacaklarınız, işte sigorta, kredi başvuruları, kredi başvurularıyla birlikte borçlarını kapatmaya çalışmak ya da yeni bir iş açmaya çalışmak. Bunun yanı sıra yine ortak değerde olup olmadığınız ya da krizler yaşadığınız yerle statünüzü değiştirmek. Yani ilişki, iş, para ve statü konularında bir takım ani sürpriz gelişmeler. İşte partneriniz özellikle statünün değişimi noktasında, ilişkinin ileriye gitmesi noktasında krizler çıkarabilir mi? Çıkarabilir. Bu krizlere çocuklar da eklenebilir mi? Eklenebilir. Bu krizlere finansal bir takım durumlar da maalesef zorlanma getirebilir mi? Getirebilir. İşte bu noktalarda uğraşmanız gereken durumlar söz konusu. Bu konularda arkadaşlar şimdi Venüs Aslan'da Alfrat dediğimiz bir sabit yıldızıyla kavuşuyor. Bu sabit yıldız maalesef kare açı olduğunda ve Venüs'le kavuştuğunda kalp krizi, boğulma, insanın yakınları yüzünden maalesef başarısızlıkları, kayıpları gibi durumlara sebep olabilir. İşte bu da sizin Aslan Burcu'ndayken 10. evinizde gerçekleşeceği için statü konularında, kariyer konularında ve benzeri konularında insanın yakınları tarafından, kim o yakınlar? Sizi etkileyecek olan yakınlar çocuklarınız, partneriniz ve bu ikisinden gelecek, bunlar yüzünden oluşacak bir takım başarısızlıklar gündeme gelebilir. İşte onların krizleriyle uğraşacağım derken işinizden gücünüzden kalma ya da borçlanma, o borçları ödemeye çalışma gibi bir takım kayıplarınız söz konusu olabilir. Bu kaotik durumlar aslında sizlere uğraşmanız gereken, enerji akıtmanız gereken yerler noktasında işte bunlarla daha fazla uğraşırsan bunlardan çok daha fazlası sana gelecek şeklinde ya o krizleri çözmeniz için ya statünüzü ilerletmeniz için veyahut o insandan ayrılmanız ya da bir şekilde orada yeni bir düzen inşa etmeniz için gelecek bir takım sorunlar olarak görünüyor. Yine aynı şekilde 8. ev konusunda kriz yaratacak şeylerden bir tanesi oradaki sabit yıldızın bize açıkladığı üzere, yani Alikon sabit yıldızı Uranüs ikizlerde şu anda sizin 8. evinizde seyretmekteyken yaratacak olduğu kriz çocuklar ya da partner noktasında ya da iş yeri arasında iş yerinden kapabileceğiniz boğaz hastalıklarının evde çocuklara, partnere sirayet etmesi, size bulaşması, bir takım bulaşıcı hastalıklar ya da kaza. Kaza noktası da bir takım göz problemleri. Yine aynı şekilde Güneş Satürn karşıtlığında bir takım kemik problemleri, işte kırılma, çatlama, düşme, çarpma gibi durumlarla ilgili uğraşmanız gereken krizli, hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz yerden gelen, sizi işinizden gücünüzden alıkoyan bir takım sağlık problemleri de oluşabilir mi? Oluşabilir. Bu dönemde bunlara bir dikkat edilmesi gerekiyor. Ama ilişkiler, para, Ortak finansal bir takım değerler, işte ortak harcamalar ya da borçlar, o borçların ödenmesi gerekliliği ve benzeri gibi az önce bahsettiğim yerlerden özellikle partnerinizle statünün değişimi noktasında yaşayacağınız krizli bir takım durumlardan 21'indeki güneş tutulmasına giderken hepimiz yeni bir düzene, yeni bir dizayna, başka konularda ihtiyaç duyduğumuzda kaotik bir biçimde nerede kriz varsa sistem o krizleri tamamen ortaya koyup bunları ya düzelt ya da tamamen hayatından çıkar. Bunu yaratan insanla da birlikte şeklinde kiminiz kredi, miras, işte nafaka, ortak harcamalar ve ortak gelirler noktasında bunları yaşarken kiminiz partnerlerinden ya tamam ya devam diyeceğiniz, işte çocukların da araya girdiği konuların da kriz olarak masaya yatırıldığı ve diğer anlattığım konularda da kriz yaşayabilecek şekilde özellikle sağlık problemleri noktasında dikkat edin. Bu noktalarda ya tamamen statüyü değiştirip o partnerle birlikte hayatınızı birleştireceğiniz veyahut yine çocuklarınızla birlikte ya da tamamen ayrılacağınız ve vizyonlarınızın, hayallerinizin, gelecek hayallerinizin özellikle başka olduğunu hissedip yepyeni bir yaşam düzenine doğru geçeceğiniz bir süreçten sizler de geçmektesiniz arkadaşlar. Özellikle astrolojik danışmanlığınız, kişisel enerji okumanız, bunun yanı sıra hayatınızda tekrarlı bir biçimde işte krizli, sizin başa çıkamadığınız, nedir o ilişkilerde partner hayatınızın ilerlememesi ya da işte sürekli bir sorun çıkması, ayrılmak, boşanmak, işte maddi hayat noktasında yine borçlanmak ve sürekli o döngünün içerisinde kalmak, çıkamamak gibi aklınıza gelebilecek her türlü sorunlar noktasında tamamen sizlerin enerjisinden kaynaklandığı için bunlar. Şimdi buradan söylerken belki kişiler hayır karşı taraf bana bunları yapıyor ya da işte yaşamın bir takım zorunlulukları dolayısıyla bunlar oluşuyor şeklinde bakabilirsiniz. Fakat sizdeki sizin aslında bilmediğiniz, yani anne karnından itibaren bu yaşınıza kadar bir şekilde o bilinçaltınızda blokaj olarak, sabotaj olarak, işte hayatınızı bu şekilde yaşamanızı sağlayacak durumlar olarak bir takım inanç kalıplarına sahip olduğunuz için, belki reddetmelere sahip olduğunuz için, yine bazı arkadaşlar için ona verilen doğuştan, yani doğduğu anda ona verilen isimden kaynaklı ya da ilerleyen yaşlarında kendisine eklediği isimlerden ötürü hayatında aslında o hayatın genel akış planını belirleyecek olan temeli hazırladığını şu anda öğrenecek arkadaşlar için yine isminizden ve yönetici esmanızdan, yani hayat akış planınızdan ötürü, kimi arkadaşlar için şansından, kimisi için aurasındaki kabuktan gibi ana kaynak sebeplerden ötürü şu anda bu zamana kadarki o tekrarlı sorunları yaşamaktasınız. İşte şifa anlamında bunların tamamen hayatınızdan gidecek şekilde çözülmesinin şifası. Bunun yanı sıra astrolojik danışmanlığınız, bunun yanı sıra kişisel bir takım okumalarınız için açıklamalar kısmında bulunan ve yorumlara sabitlemiş olduğum telefon numarasını Rehberinize şöyle bir kaydedip, kaydettikten sonra WhatsApp üzerinden dünyanın her yerinden, bütün ülkelerden o şifaların bilgilerinin edinimi, kendilerinin edinimi bana ulaşmak için ve yine kişisel enerji okumanız ve astrolojik danışmanınız için de bana ulaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra videonun bitiriminde sağ üst köşede arkadaşlar Olumlamalar kanalım yazısına tıklayarak oraya tıklayıp abone olup, orası da benim kanalım arkadaşlar. Günlük düzenli istediğiniz vakit dilimi içerisinde açıp olumlamaları yapıp bilinçaltınızda bir takım öfke, sinir, anksiyete gibi durumları kendinizden atmak, motivasyonunuzu sağlamak, moralinizi düzeltmek ve bilinçaltınızı yeniden inşa etmek üzere oradaki olumlamaları kullanabileceğiniz kanala da abone olabilir. Bana oradan da destek olabilirsiniz. Beğeniler, yorumlar ve benzeriyle birlikte. Burada da yine aynı şekilde videoların hepsini hype ederseniz, yükseltirseniz, beğenilerinizi yapar, aboneliklerinizi gerçekleştirir. Bir şekilde yorumlarınızı bırakırsanız, destek olursanız çok mutlu etmiş olursunuz beni. Sizler de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.